on yedi Kasım iki bin yirmi bir Çanakkale'den herkese selamlar. Bugün yine e, seralarımızın olduğu üretim alanına geldik. Hem bir miktar e, sulama yapacağız. Hem daha önce dikmiş olduğumuz maralfalfa çeliklerimizin son durumunu gözlemleyeceğiz. Hem de bir miktar bodur napier dikimi yapmayı planlıyoruz. Şimdi seramızın olduğu bölümde bundan yaklaşık bir hafta on gün önce sanıyorum maralfalfa çeliklerimizi toprakla buluşturmuştuk. Bunların bir bölümü bu şekilde patladı, yol almaya başladı. Şu şekilde seranın içi tabii sıcak oluyor. Ee, ve bunlar e, kök gelişimlerine de başladılar diye düşünüyorum. Çünkü büyük bölümünde e, patlamalar var. Toprağın altından çıkmaya çalışanlar var. Bunlar tahmin ediyorum yaklaşık işte bir hafta on güne kadar iyice toprağa yerleşmiş olur. Genel olarak durum iyi. Hemen hemen bütün çeliklerimiz patladı. Patlamak üzere. Bu şekilde gayet sağlıklı bir görüntüleri var. Genelde e, bunları ben yatay dikiyorum ama el alışkanlığı nedeniyle binlerce dikim yapabilmek için beş dereceye yakın şu şekilde toprağa saplıyorum. Bakın bunu vakit yetersizliğinden üstündeki şu kabuk bölümünü almamışım ama gördüğünüz gibi gayet güzel bir rengi var. E, bitki oldukça sağlıklı ve her iki boğumdan da patlamış durumda. E, bu örneğin e, bunda şu boğumun toprağa değmesini sağlamaya çalıştığımdan bahsetmiştim beş derecelik açıda da. Burada bir miktar sıkıntı olmuş ki bakın altına bir toprak tezek parçası koymuşum ki her iki boğumda bir şekilde toprağa değsin istiyorum. Genel olarak durumumuz iyi demiştik. Gelelim bugünkü buraya gelme nedenimize. Bir miktar bodur napier çeliği dikmeyi planlıyoruz. Bir süredir çeliklerimizi küçük parçalar halinde şu şekilde bölmeye çalışıyoruz ki daha fazla çeliğimiz olsun. Aslında şu çok ufak bir parça olarak gözükse bile yine dört tane boğumunun olduğunu e, görüyoruz. Bu da benzer şekilde. Bunlarda dikkat ettiyseniz genel olarak şu bölümdeki şu zarları e, temizledim genel olarak, bir bölümünde kalmış. Bunu temizlemezsek bunun toprak altında çürümesini bekliyor şu filiz e, yol alabilmek için. Bu da tabii bir zaman kaybına neden oluyor. Bu yüzden çok dikkatli bir şekilde şu bölümlerdeki şu zarımsı tabakayı temizlemekte fayda var. Elimizde bir hayli bodur napier çeliğimiz var. Burada tahmin ediyorum e, Belki beş yüz tane, belki üç yüz tane bilemiyorum. Bir hayli e, bir serayı dolduracak kadar çelik var. Bir yandan da bunların e, evde kesilmesi, düzenlenmesi devam ediyor. Tabii kendi üretimimiz olduğu için bakın şurada parçalanmış bir bölüm var. Ama bu da çok rahatlıkla tutuyor. Bunları da dikiyorum. Bunların her birinin çok önemi var. Daha önceleri de söylediğim gibi bu ülkenin bu bitkilere ihtiyacı var. Dolayısıyla hiçbirini zayi etmeden hepsini toprakla kavuşturmaya çalışıyoruz. Şimdilik bana kolay gelsin. Çanakkale'den herkese sevgiler, saygılar.